Adıyaman'ın elli beş kilometrelik konvansiyonel demiryolu hattının e, tamamı yenilendi, modernize edildi. Cumartesi günü Sayın Cumhurbaşkanımız Adıyaman'da e, bir müjde verdi. Adıyaman il merkezi ve Kahta ilçesini ulusal demiryolu ağına bağlayacak doksan üç kilometre uzunluğa sahip Gölbaşı Adıyaman Kahta hızlı demiryolu proje e, çalışmaları tamamlandı. Bunun da en kısa zamanda yatırım programına alınması şehrimize büyük bir e, kolaylık sağlayacaktır. Adıyaman Hava Yolu'nda e, tabii ki uçuşlar devam ediyor. E, iki bin yirmi beş yılında üç yüz altmış altı bin yolcu taşınmış. Burada haftanın yedi günü seferlerimiz var. Yalnızca Sayın Bakanım, özellikle yeni bir talebimiz var. Adıyaman İzmir ve Adıyaman Antalya direkt uçuşlarının başlatılmasını talep ediyoruz. E, AJet veya özel hava yolları üzerinden e, önemli belirtmek istiyoruz ki Adıyaman'ın e, Antalya ve İzmir'e ulaşımının sağlanması önemli bir avantaj sağlayacaktır. Sözlerime son verirken e, şahsınızda tüm bakanlık çalışanlarına teşekkür ediyor. Bakanlık bütçesinin hayırlı olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.